Merhaba arkadaşlar. Oyunumuzun adı Hayalimdeki Altı Tuğla. Elimizdeki altı tuğlalarla hayalinizde onu neye benzetmek isterdiniz ve nasıl hareket etmek isterdiniz? Bunu düşünelim ve o şekle büründürüp daha sonra hareketleriyle birbirimize gösterelim. Altı tuğlamla kanat takıp uçmak isterdim.
Ben de altı tuğlamla dürbün yapıp uzakları seyretmek isterdim.
Ben de altı tuğlamla güzel bir tren yapıp seyahat etmek isterdim.